Arkadaşlar yine başlamak zorunda kaldım. Kısa bir video oldu. Ama şimdi ben kısa bir video olmaması için biraz uzatacağım arkadaşlar. Çünkü konuşarak uzatacağım. Çünkü böyle de çok kısa oluyor. Evet arkadaşlar, göremiyorsunuz ama son görünüşü böyle arkadaşlar. Son değil de biraz daha görünüşü böyle. Son Blackpink şeylerini de koyayım ben. Ya Blackpink şeyler dolmadı. Dolmadı, biraz daha koyayım dedim. Bitirmeyeyim dedim ama maalesef bitirmek zorunda kalacağım. Çünkü çok boşluklar kaldı Blackpink olarak. Bazıları boşluk, bazıları boşluk olmadı. Bazıları çok boşluk oldu. Ne dersiniz ha? Biraz daha koydum da yırttım mı? Ah, çıkamıyorum. <laughs> Ben çıkabiliyorum ama sticker çıkmıyor. <laughs> Neyse yırtılsın, bir şey olmaz, ben çıkarmayı bilirim. Zor oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ana bitti. <laughs> Yok, bitmedi. Bitemez. Hiç kimse bitiremez. Şimdi bunları koyacağım. Boş ver, direkt yazıyorum. Ne yazıyorum ya? Yapıştırıyorum. Grupları zaten sallayarak yapıştırıyorum ben bazılarını. Benim için K-pop fanları fark etmez. Ben bütün K-pop üyelerini seviyorum. Twice'ı hiç tanımadım. Twice'ı ilk defa gördüm ama Twice'ın şarkılarını birazını biliyorum. Hiç bilmiyorum çünkü. Yalan olmasın hiç bilmiyorum. <laughs> Yalan olmasın altı da şunları yapıştıracağım. Jisoo, Jennie, Lisa, Rose. Jennie, Jisoo. Ayıp olmasa diye.
Son çıkmıyor. Ya keşke hızlandırılmış video yapsaydım ya. Çok büyük yani uzun oldu bence. We got drip, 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 brrr. Asa, I'm a master, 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 baby, I'm a master. Blackpink on Ariana. Boombayah. Ay bu benim defterim oldu. Yemin ederim çok doldurdum ya. Ya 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 boombayah ya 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 ya. Bence çok doldurdum. Ben kapatıyorum videoyu.